Olay akşam saatlerinde Şahinbey ilçesi Vatan Mahallesi on yedinci sokakta meydana geldi. Edinilen bilgiye göre aralarında alacak verecek meselesi yüzünden husumet bulunan iki ailenin fertleri sokak ortasında tartışmaya başladı. Tartışmanın büyümesiyle evlerindeki av tüfeklerini alan şahıslar birbirlerine ateş etti. Olayda vücutlarına isabet alan saçmalarla yaralanan Nuran K, İbrahim Halil G ve Muzaffer Ş. ambulansla Gaziantep Doktor Ersin Arslan Hastanesi'ne kaldırıldı. Yaralılardan Muzaffer Ş. yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Polis ekipleri olayla ilgili R Ş ve N G isimli şahısları gözaltına aldı.
Konuştular, sonra dövüştüler. Ben bu aşağıya geldim. Sonra silah sesleri geldi. Ben kaçtım eve. Yine geldim, polisler geldi abi.